Revizyon burun estetiği ameliyatında da aslında burun estetiği ameliyatından çok bir farkı yoktur. Ama genellikle revizyon burun estetiği ameliyatları açık teknik rinoplasti dediğimiz bizim açık teknikle yapılır. Bunun nedeni tüm burnu görebilmek için burun üzerindeki deri ve eklerinin tamamen burun üzerindeki iskeletten ayrılması işlemidir. Vücudumuz her yerde olduğu gibi burada da katman katmandır ve doğru yere girildiğinde herhangi bir kesme vesaire gerekmeden burnun sırtı yine açılabilir. Ama burada önemli olan şudur: daha önce bir estetik burun ameliyatı geçiren hastanın özellikle bu burnun deri ve ekleri burun iskeletine daha yapışık olmaktadır ve bu özellikle hekimin burnu ortaya koymasında, burun iskeletini ortaya koymasında çok büyük zorluk yaşatabilmektedir. Ameliyat sonrası ile ilgili revizyon estetik ameliyatları da burun estetiği ameliyatından çok farklı değildir. Hastanın yine başının yüksekte olması gerekir. Ciddi ağrı sızısı olmaz. Burun içinde tampon mutlaka olacaktır veya işte tampon dediğimiz silikon tarzında bir şey. Gelişmiş tamponlar günümüze göre. Yine hastamızın hemen hemen iyileşme süresi yine 10 gün civarında sürecektir. Burada önemli olan revizyon burun estetiği ameliyatı özellikle ikinci ameliyatsa veya üçüncü ameliyatsa burada kaç kere ameliyat olduysa kişi buna göre ödeminin inmesi daha uzun olacaktır. Burun özellikle üzerindeki derinin ödeminden bahsediyorum. Bu derinin inmesi, ödemin inmesi özellikle normal bir hastada tamamen inmesi 6 aysa revizyon burun estetiği hastasında bu 8 ayı, bir seneyi bulabilmektedir. Burada hastaların dikkat etmesi gereken budur.